Merhaba arkadaşlar, çıkmış bir geometri sorusuyla beraberiz. Defterinin bir bölümünü tarih dersi için ayırmak isteyen Ayşe, ayırmak istediği sayfayı daha kolay bulabilmek için sayfanın sağ üst köşesini şekildeki gibi katlıyor. Sayfaları dikdörtgen biçiminde olan bu defterde sayfalardaki her satır çizgisi sayfanın üst kenarına paraleldir. Buna göre x kaçtır diye sormuş arkadaşlar. Bakıyoruz şimdi. Direkt katlamış. Bu dikdörtgen şeklindeyse arkadaşlar burası 90 derece olur. Bura 90 ise burası da 90. Direkt katladığımız için. Şimdi neyi biliyoruz ben? Şurayla şuranın eşit olduğunu biliyorum. Bir de şurayla şuranın da eşit olduğunu biliyorum. O zaman burada bir açı ortaya çıkar arkadaşlar. Birkaç çözüm var bu sorunun. Bakın 26, 90 daha 116, buraya da 64 kalır. Bakın burada bir U var. U'dan dolayı da buraya ne kalır? 116 değil mi? 180'e tamamlayacağından. Yani Z kuralından da buraya 64, 32. 32 ayrılır. Topladığımızda ise 32 mi? 32, 32. Hemen toplayalım. 90 artı 32 artı x eşittir 180 ise x buradan 58 çıkar arkadaşlar. İsterseniz böyle yapabilirsiniz. İsterseniz şuradaki çizgiyi, diğer yöntemi anlatayım hemen. İsterseniz şu çizgiyi uzatırsınız arkadaşlar. Bura 90 derece zaten dik olduğu için. Buraya ne kalır? 26'dan çıkardım. 64 kalır. Bakın bura 64. Bakın burası aynı kenar olduğu için burası x. Tamamından dolayı 2x artı 64 eşittir 180 ise x buradan yine 58 çıkar. İki yöntemi de deneyebilirsiniz arkadaşlar. İyi günler.